Merhabalar, ben Şule Hoca. Evet, ikinci dönem iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılının ikinci dönemi başladı. Hatta bir ayı da geçti ve de tabii ki sınavlara da an be an yaklaşıyoruz. Bu arada bir grup öğrencimiz de T Y T, A Y T sınavları için hazırlıkta. İşte bu sınavlar için konular birikmeden küçük küçük dokunuşlar yapmak isteriz sizinle beraber. Kimi zaman canlı dersler Instagram'da, kimi zaman Google Meet'te veya Microsoft Teams'te veya Zoom'da sizinle buluşmak isteriz. Nokta atışlar, çözümlü sorularla beraber olmak ve o konularımızı tekrar etmek için lütfen bizleri takip edin. Bu soruları çözerek en azından bildiklerimize bir katkı daha sunalım. Bilmediklerimizi de öğrenelim. Uzun uzun çözümlerin yerine kısa dokunuşlar veya okul sınavlarına, M E B müfredatına uygun sorularla canlı derslerimizi yapmak istiyoruz. Bu Ramazan ayında da devam edecek. Dediğim gibi lütfen buradaki Instagram'daki sayfamızı takip edelim ve de duyurularda derslerimize katılalım. Ücretsiz, hiçbir ücreti olmadan tamamen sizinle benim buluşmam ve de soru çözmek, soru odaklı zaman dilimini sizinle paylaşmaktır amacımız. Hepinize ailelerinizle beraber iyi günler diliyorum. Allah'a emanet.